Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için seçmiş olduğum bugünkü tarif sulu köfte tarifi. Gelin dilerseniz ben sulu köfteyi evde nasıl hazırlıyorum sizlere tüm detaylarıyla anlatayım. Tarif için yarım kilo kadar kıyma kullandım. İçine 5 yemek kaşığı köy bulguru ilave ettim. Benim köftemin püf noktası köy bulguru. İçerisine bir tane yumurtayı, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı da pul biber ilavesi yaptıktan sonra içerisine yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Baharatlarını ekledikten sonra bir tane orta boy kuru soğanı da rendeliyorum. İçerisine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuz oranını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Tuzlu yiyen olur, tuzsuz yiyen olur. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 10 dakika kadar yoğuracağım köfteyi. İyi bir köftenin püf noktası içerisine eklediğiniz baharatı, kullandığınız kıyma ve içerisine eklediğiniz bulguru. Ben köy bulguru ilave etmemdeki sebep köy bulguru ile yapılan köfte daha dolgun, daha güzel ve daha dişe geliyor. İnce bulgurla hazırlanan köfte sizler de biliyorsunuzdur. Daha yumuşak, daha yediğinizde çabuk ağzın içerisinde dağılan bir köfte oluyor. O yüzden sizlere de önerim köy bulguruyla hazırlamanız, zaten her yerde bulabilirsiniz köy bulgurunu. 10 dakika kadar yoğurdum köfteyi ve sonrasında elime su değdirip köfteyi küçük küçük parçalara ayırıp yuvarlıyorum. Köftenizin dağılmasını istemiyorsanız güzelce yoğurmanız gerekiyor. Güzel yoğrulmayan köfte suya attığınızda bulguru ve içerisine kullandığınız kıyma biraz ayrılır. O yüzden köfteyi hazırladığınızda en az 10 dakika yoğurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hazırladığım köfteyi yavaş yavaş bitiriyorum. Köfteyi yuvarladıktan sonra 10 dakika buzdolabında bekleteceğim dinlensin diye, sonrasında hazırlayacağım yemeğimi.
Tencere içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Tereyağı içerisinde biber ve domates salçasını rengi dönünceye dek kavuracağım. Sulu köfteyi zaten bilmeyen yoktur. Söylediğim gibi pirinçle ya da ince bulgurla hazırlayanlar olabilir. Benim gibi köy bulguruyla da hazırlayanlar olabilir. Ama gerçekten köy bulguruyla hazırladığınız zaman güzel bir sonuç alırsınız sulu köfteden. İçerisine bir çay kaşığı kadar pul biber ilavesi yaptım. İçerisine de eklemiştim köfte yoğurduğumda yeterli gelecektir. İçerisine toplamda 1,5 litre sıcak su ekledim tarif için. Gördüğünüz gibi köfteyi eklemeden önce kaynamış suyunu tencere içerisine aldım. Yağını ve salçasını hazırladıktan sonra içerisine tuz ilavesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve köfteleri buzdolabından çıkarttığım köfteleri kaynayan suyun içerisine atıyorum. Gördüğünüz gibi köfteleri attım içerisine ve ağzını kapatıyorum. 15 dakika orta ateşte pişecek yemek. Gördüğünüz gibi içerisine 15 dakika sonra patatesi ilave ediyorum. İçerisine büyük boy bir tane küp küp doğranmış patates ekledim. Bu aşamadan sonra içerisindeki patates pişinceye dek kaynayacak yemeğimiz. Gördüğünüz gibi istediğim kıvama geldi yemek. İçerisindeki patates pişti, köfte pişti ve altını kapatacağım. Bu güzel lezzeti servise alacağım. Hazırladığım sulu köfte servise hazır. Herkesin kolaylıkla hazırlayacağı bir sulu köfte tarifi kanalımda sizlere bekliyor. Umarım sizler de hazırlayıp zevkle sevdiklerinizle tüketirsiniz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim.
Oradan da takip edebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.